Arkadaşlar bugün video çekiyoruz Minecraft. Şimdi odun kıracağım. Arkadaşlar deneme sürümündeyim. Minecraft deneme sürümündeyim. Ah elim acıdı. Domuzları yemek haram olduğu için bunu kesmeyeceğim. Tavuk yani yenebilir. Arkadaşlar siz hangi ülkede Arkadaşlar siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Kılıç yapsam mı ya? Şimdi balta daha güçlü olduğu için arkadaşlar. Ama balta tabii ki de güçlü. Bak balta üç vuruyor. Bakın şimdi. Kılıç dört yani. Ya kürek yapsaydım ya şunları kırardım. Ev yapacağım çünkü. Ben bunu... Arkadaşlar bunlar çakmak çıkartmaya çalışıyorum. Burada bir şey oluyor mu? Dur. Bana iki tane lazım. Bir tane. Şöyle oluyor mu? Oluyorsa efsane bir olur. Olmuyor herhalde arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar beni boğulmuş boğuluyor. Aa! Yardım edin. Arkadaşlar ben bunu öldürebilirim de. Bu karaya çıkamıyor arkadaşlar. E karaya çıkamadığı için ben bunu öldürebilirim. Of. Arkadaşlar ben buraya gelip... Bu ne yapıyor arkadaşlar ya? Arkadaşlar bunu vurma. Vurmaması lazım arkadaşlar bize. Çünkü çok sekiz kalp gidiyor arkadaşlar bu vurunca. Yani normal zombiden daha güçlü. Ya normal zombi görse bu ne lan der.
Arkadaşlar benim sandığı bulup sandığa gitmem lazım. Böyle şimdi ölürüm ya. Ah, sandığı gördüm herhalde. Sandığın üstünden gitmem lazım çünkü ölebilirim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar yeni kılıç buldum ya. Şunları düzenleyeyim. Arkadaşlar ölüyordum. Arkadaşlar ölüyordum. Ya arkadaşlar bir tane bile etim yok. İnek bile yok ya. Eti bırakın inek bile yok. Panda. Dost canlısı ama. Yemek çıkmıyor. Hayır bana vuramazsın. Bambu mu gerçekten? Al hiç. İstemez. Ha, arkadaşlar bunlar kaynağı olduğu için. Ya arkadaşlar bunlar çürük et yemek istemiyorum. Arkadaşlar bugün yemek bulamazsam mecburen çürük ete kalacağız. Aa kemik bedava. Köpek mepek bulursun. Alırım. Evcilleştiriyorum. Aklıma bir şey geldi. Lan ben neden balıkları öldürmüyorum? Ama tabii ki de bunun ne değil arkadaşlar. Tam ateş boyutuyla öldürüyorum. E nasıl arkadaşlar denizde? Nasıl nasıl pişmiş gelemez ki arkadaş? Ama yine öldürmek zorundayım. Ama yine ölüyor mu? Ölüyor. Onu onu öleceğim arkadaşlar. Sağdan soldan geliyor arkadaşlar. Hayır ben de olmaz. Arkadaşlar bu arkadaşlar bu boğulmuşlar çok güçlü.
Ne? Hadi canım dolsun artık. Arkadaşlar canım dolmuyor. Korkuyorum öldürüm diye. Şu denizde yanıyor mu yanmıyorlar da. Belki yanmıyorlar ama şöyle bir şey. Lan bu ne? Lan bunun kemiği mi geliyor yoksa tek? Ha yok. Tek pişmiş gelmiyormuş lan. Bir an korktum. Oha diye. Arkadaşlar ya bu ne? Canım dolmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Ekmek yiyeceğim ben ya. Ekmek. Ekmek istiyorum. Ekmek. Arkadaşlar. Benim buraya minik bir kulübe kurmam lazım. Ama arkadaşlar benim tohuma ihtiyacım var. Ya arkadaşlar. Ah beyin. Lan beyin. Arkadaşlar. Mızrak var düştü. Kaç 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 kaç. Korkuyorum ya arkadaşlar. Mızrağı görünce çok korkuyorum. Ölürüm. Öleceğim. Öleceğim diye korkuyorum. Arkama bakmadan kaç. Kaçtım arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkunç ya. Hele bir de deneme sürümüne arkadaşlar sıfır girmeyin. Deneme sürümüne girmeyin arkadaşlar. Ya bunu beslesem mi anlamadım. Hayır. Lan gelsene. Arkadaşlar. Dayanamıyorum. Arkadaşlar dayanamadım. Lan. Arkadaşlar ne yapayım? Ama benim taş aletleri geçmem lazım. Dur arkadaşlar ben çapa yapayım. Arkadaşlar kemik tozu neden üç tane geldi ya? Herhalde toplam üç tane geliyor.
Ya ev yapmam lazım. Gece oluyor. Ev yapmayı bırakın ya. Ya bir tane ev, arkadaşlar yemek bulamıyorum. Yemek kaynağı. Arkadaşlar deneme sürümünden nedense hiç hiç şey yok ya. Ne istemiyorum ben yemek. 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 Anam anam anam. Arkadaşlar kendi kendine bu moblar doğuyor. Çok korkunç. Creeper arkadaşlar iyi yanı da Allah'tan bu hiç benim yakınımda yok diyecektim arkadaşlar. Altı Lan git. Arkadaşlar durun, bunu yemek zamanında yapacağım. Bunu olsun. Hayır. Aa, arkadaşlar deneme sürümünde ende gidilmediği için nasıl yapacağım bilmiyorum ve canım dolmuyor arkadaşlar ya. Deneme sürümünde böyle oluyor mu? Can dolmuyor, dolmuyor mu arkadaşlar deneme sürümünde? Nereden geliyorsunuz? Arkadaşlar öldürmek zorundaydım. Aa, arkadaşlar öldüm. Şu pis creeper be. Pis creeper. Hadi be. Pis creeper. Hadi be. Aa, bu varsa orası çıkıyor. Acı.
Hadi canım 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 canım. Arkadaşlar öldüğüm yeri bulamıyorum. Anam. Arkadaşlar hayır. Oh. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Ay arkadaşlar durun do arkadaşlar videoyu durduruyorum burada. Arkadaşlar ben aletleri yapınca siz bu kısmını göremeyeceksiniz. Aletleri yapınca görüşürüz. Arkadaşlar videoyu burada durdur. Lan dur bir dur dur videoyu sonlandıracağım lan, bırakın beni. Arkadaşlar evet, videonun devamı gelmesini istiyorsanız like ve abone olun. Devamını devamını çekeceğim çünkü bunlardan bu sefer başka bir sürümde çekeceğim. Bu sürüm kötüydü. Deneme sürümünden ne bekleyebiliyorduk ki? Arkadaşlar çaktırmayın, Bobby on beş kırk beşin Bobby on beş kırk beşin sunucusuna girdim. O yüzden inek olmaması normal, az olur. Yüzde iki olur inek sayısı. Ve şu an yüzde biri var. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum.